Merhabalar. Bugün sizlere tuzlu kurabiye tarifi vereceğim arkadaşlar. 2 adet yumurtayı kırdım. Sarısını ayırdım ben. Ve akını da içine ekleyeceğiz. Sarısını üzerine süreceğiz. 2 çay bardağı sıvı yağ, 250 gram margarin veya tereyağı, 1 yemek kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı da tuz, 1 paket kabartma tozu ilave ediyoruz arkadaşlar. 1 paket kabartma tozu ilave ettim arkadaşlar. Yavaş yavaş hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Şöyle bir krema haline getireyim ilk önce. Tereyağımız oda ısısında olması gerekiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Burada ben 6 su bardağı un ilave edeceğim. Ayırdım, eledim. Yavaş yavaş ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, unumuzun hepsini ilave ettim ben. Evet arkadaşlar, yumuşak bir kurabiye hamur oldu. Hamurumuz çok güzel oldu. Evet, hamurumuz tamam. Evet, hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir
Vay canına.
yoğuruyor. Şöyle küçük parçalar alıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz arkadaşlar bu esnada. Ben şimdi sizlere bir iki tane şekil göstermek istiyorum ama.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bir şekil de verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir şekil de verebilirsiniz. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, kurabiyelerime şekil verdim. Şimdi yumurtamızı çırptım. Üzerine süreceğiz. Bu arada ben fırınımı açtım 170 dereceye. Yumurta sarısını sürerken fırınımız ısınsın arkadaşlar. 20 dakika kadar pişiriyoruz. Evet, yumurtamızı da sürdüm arkadaşlar. Fırına göndereceğim. Evet. Nefis mi nefis tuzlu kurabiye tarifimiz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kurabiye oldu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kum gibi sıcak, elimi yaktı şu an. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.